O son zamanların en popüler kadın oyuncularından biri. Hem yetenekli hem de güzel. Masum ve samimi gülümsemesiyle izleyiciye sıcacık bir enerji veren Ebru Şahin'le geçtiğimiz aylarda Midyat'ta gerçekleştirdiğimiz keyifli bir röportajı getiriyoruz ekranlarınıza. İlk sorumuz Güzel Yıldız'ın oyuncu olmaya ne zaman karar verdiği.
Oyuncu olmaya ne zaman karar verdiğimi hatırlayamayacak kadar küçüktüm buna karar verdiğimde, ama asıl emin olduğum ve evet kesinlikle bu işi yapacağım dediğim dönem üniversitedeydi. Zaten daha önce de işte tiyatro vesaire ilgileniyordum. İlk deneyimim reklamlarla başladım ama ilk deneyimim bir diziydi ve gerçekten elimin ayağımı tutmadığını ilk sahnemde ve heyecandan tir tir titrediğimi, ağlama noktasına geldiğimi biliyorum ve yine çok değerli bir yönetmenimizle çalışmıştım. Ama çok güzel sonuçlar almıştık ondan da ve ondan sonra da zaten gerçekten yapmak istediğim şeye tam olarak karar vermiş oldum diyebilirim.
Seninle hikayemiz burada bitti Miran Aslan Bey. İstemiyorum seni. Sevmiyorum da. Nefret ediyorum hatta. Ne yaparsan yap bana geçmişi unutturamazsın. Ama ömrümün geri kalanını seni kaybetmenin pişmanlığıyla yaşamak istemiyorum.
Soğuk hava koşullarında çekilen sahneler izleyicinin aklından çıkmıyor. Güzel oyuncu bazen kış şartlarında buz gibi havada çekim yapmak zorunda kalabiliyor. Merak ediyoruz, hasta olmamayı nasıl başarıyor?
Olmak üzere gibi oluyoruz ama bir şekilde atlatıyoruz. Ya sanırım biraz düşünceyle aşıyoruz artık. Çünkü burada en çok paylaştığımız şey ilaç. Hani ilaç dediğim vitamin takviyesi vesaire. Herkes sürekli böyle hani birbiriyle böyle destek halinde. Çünkü çok gerçekten çok soğuk ve çok ince şeylerle dışarı hani çekim yapmak durumunda kalıyoruz. O yüzden sadece düşünce gücüne <laughs> bağlayabiliyorum yani hiçbir yere bağlayamıyorum. Çünkü artık mutant olduğuma inanıyorum yani bu kadar soğuk atlattıktan sonra.
Reyyan Hercai'nin bugüne kadar en çok gözyaşı döken karakteri. Bu durum izleyiciyi oldukça üzüyor. Peki acaba Güzel Yıldız'ın ailesi bu durum için ne söylüyor?
Ailem bayağı <laughs> her ertesi gün beni arayıp yeter artık kızım ağlama, biz çok üzülüyoruz, neden öyle yazıyorlar falan diyorlar. Yani izlerken evet onlara da bunu yansıtabilirim. Sonuçta onların kızıyım ve hani belki bu kadar inandırıcı gelmeyebilir ama onlara da inandırıcı geldiği için zaten daha mutlu oluyorum ve onlar da gurur duyarak izliyorlar.
Açmıyor Melek.
Miran benim telefonumu açmamazlık etmez ki. Sen bizim sevdamızı kirlettin.
Ebru Şahin o kadar sempatik, o kadar tatlı ki hepimiz Hercai ile yıldızı parlayan genç yıldıza bayılıyoruz. Bakalım Ebru Şahin beğendiği tipi nasıl tanımlıyor?
Nasıl olmalı? Ya böyle bir tanımlama yapamam. <laughs> Çünkü bunun nasıl, kimle, neye benzer bir şeyle olacağını bilemeyiz. Sadece tarz ve karaktere daha çok önem verdiğimi söyleyebilirim. Onu hayatıma biri girince görürüz herhalde, bilmiyorum. <laughs>
Oldukça romantik bir aşığı oynadığı Hercai'den bağımsız olarak soralım. Ebru Şahin aşka inanıyor mu?
İnanırım. Bütün duygulara inanıyorum yani. Hiç onlarla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Aşka da çok inanıyorum. Sadece bu dönemde samimiyetine çok inanamıyorum. Ama inanıyorum. Yani var olduğuna inanıyorum, o kesin.
Otele gitsek olur mu?
Sen neredeysen benim evim orası. Unuttun mu? Göğe salıncak kuran bir an. Zamanı da geri alabilir.
Ben senin için zamanı da durdurabilirim istersen.
Ebru Şahin hayat dolu bir oyuncu. İzleyiciler tarafından hakkında merak edilen çok şey var. Mesela hobileri.
Hobilerim vardı. <laughs> O kadar yoğun çalışmadan önce. Şarkı söylemeyi seviyorum. Onun dışında ne var ya? Hobilerimi unuttum şu anda heyecanla. <laughs>
Hatırlarsınız Ebru Şahin'in güzel sesini Hercai içinde de dinleme şansı yakalamıştık. Acaba güzel yıldızın müzik geçmişi var mı?
İlk defa böyle bir şarkı söyler misin teklifiyle gelince işte yapımcımız, benim de hem farklı bir deneyim oldu benim için de. Hem kendimi duyma şansım oldu. Yani böyle profesyonel anlamda bir şey yapacağım diyemem ama sesimi geliştirmek için üzerine bir şeyler yapmak isterim tabii. Çünkü bunun da oyunculuğuma katkısı olacağını düşünüyorum.
Güvendim dağlar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Hercai'de Reyyan'ı kızdıracak pek çok şey oluyor. Ya gerçek hayatta?
İkiyüzlülük ve adaletsizlik. Herkes adına. Yani sadece bana karşı değil, dışarıda başkaları arasında gördüğüm şey de çok Kızıyorum yani, öyle <laughs> söyleyeyim.
Reyyan karakteri Ebru Şahin'e o kadar yakışıyor ki bu masum kızı başka bir yüzle hayal edemiyoruz. Reyyan'ı oynaması için güzel oyuncuya teklif geldiğinde ne hissetti merak ediyoruz.
Ben ilk senaryo geldi, ben ilk cümleyi okudum ve direkt menajerimi aradım. Dedim bunu istiyorum yani gerçekten bu işin içinde olmayı çok istiyorum. Çok güzel bir karakter, çok inanabileceğim bir karakter, sevebileceğim bir karakter. O ilk kalp çarpıntım nasılsa hala aynı şekilde devam ediyor. Bu da çok değerli bir şey. Bir oyuncu için sevdiği bir şeyi oynayabilmek çok güzel.
Ne tuttun?
Olunca söylerim.
Olacağı ne belli?
Ne demek ne belli? Sen ne tuttun?
Ben de olunca söylerim.
Dizi çekimleri nedeniyle Ebru Şahin uzun süreler Midyat'ta yaşamak zorunda kalabiliyor. Doğal ortam, doku şahane. Son olarak güzel yıldıza şehir hayatı mı yoksa köy hayatı mı daha çekici geliyor diye sormak istiyoruz.
Ya ben köy hayatını ve doğal yaşamı çok seviyorum. Böyle gerçekten uzun bir süre inzivaya çekilebilirim yani o kadar. Ama şehir hayatı da bilmeyen biri aslında şehir hayatını pek de isteyemez. Yani biz sadece bildiğimiz için o hayatı belki bazen böyle özlediğimiz ve tercih ettiğimiz durumlar olabiliyor. Ama onun dışında bence kırsal hayat her zaman daha güzel.
Well, the sun shines brightly on my knees, moving slowly through the trees.